Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Parkur yapma serisinin ikinci bölümü bu şu anda. Bu bölümü birinci bölümünü kanalda yayınlamıştım. Ve birazcık sinir edici olmuştu. Ve orada okula gitmiştim. Ve ben sadece çarşamba günleri falan gitmiyorum okula. Yani o kesinlikle çarşamba günü yani. Çok sorgulamayın. Geçelim. Geçemedik. Geçmedik. Yine geçemedik. Buradan şuraya bir oldu. Bu arada hep biz arkadaşlar kanalımızı temsil ediyor olacak. O yüzden bütün videolarımda ama bütün videolarımda hep biz arkadaşlar diyeceğim. Kanalımızı temsil edecek yani o kısaca. Evet. Hatta gönderilere de yazdım. Kanalımdan bakabilirsiniz. O olmazsa hep biz arkadaşlar olmazsa artık bu bitecek demektir. Bu kanal yok olacak demektir o bitecekse. Biz önce parkurumuzu yapmaya geçelim. En sonki bölümde hatırlıyorsanız şu kadar bayağı gitmiştik. Hatta göstereyim. Şu oyun buradan sonrasını gösteriyor. Bak. Tam şuraya kadar gelmiştik. Şurada bir tane kırık bir şey var ya. Ta şurada bak. Şu. Görüyorsunuz. Böyle bir kırık bir şey vardı. Oraya gelmiştik.
Oraya geldiği için bu videoda oraya gelmeden bitirecek. Çünkü bu ikinci bölümü daha da ilerlemesi lazım sonuçta, değil mi? Onu kaydetmiyor çünkü. Kaydetmediği için de ben de yok. Oraları boşuna gene geçiyor. Bu arada burası zor. Ben bazen buraya bile gelemiyordum siz olmadan. O videoyu çekmeseydim o topların olduğu yere gelemeyecektim. Bu arada bu kostümün bayağı iyi öbüründen. Evet, çok hiç kimsenin yapamadığı şekillerden oluşuyordu ya. En azından bu bir şekilde güzel, tatlı, yakışıklı bir kostüm ya. Baksana, kraliyet tacı bile var. Neden buraya çıktım merak ediyorsunuz. Bak. Bunun adını öbür videoda tak tak clutch koymuştum. Ama bayağı da yağ koydum adını, değil mi? Değil mi? İyi koydum kesinlikle adını. Ha, tamam geldik. Oraya geldikten sonra bir fotoğrafı çekeriz artık diye. Bomba! Artık bomba klat demeyeceğim. Düştüm ama. O sırada ben daha burayı geçirmiş ve speedrun yapacak ben. Oo, buraya geldim. Oy! Nasıl o? Heh, tamam, buraya geldik.
İkinci bölüm sonuçta daha da ilerlemek gerekir. Değil mi? Ha ha ha. Ah! Bu arada buradan evlere tutunarak gelmek daha iyi. Normalde mesela Metehan'la ben eskiden böyle yapardık. Ama artık yapmıyoruz. Yani ben ona gösterdim sayılır. Kesinlikle. Mesela şöyle zıplasam ne olur? Ya da mesela şöyle. Allah belanı versin. Bu arada Metehan'ın kanalı da açıldı. Ona da abone olabilirsiniz. Çok güzel videolar çekiyor. İlk videosunu birkaç ay önce yayınlamıştı ama şimdi attı. Çünkü YouTube'u kurmayı bilmiyordu. Ben ona öğrettim. Bunu da yalan derse bir daha onu asfalt tapınağına ve o kar vadisindeki yere girmeyiz. Yani sonuçta benim sayemde giriyor. Yani bir böyle bir şey de bize ayarlasın. Bir kuruş bile vermiyor. Öylesine giriyor. Şerro. Yani ayıp yani ya. Bir kuruş bile vermiyor yani. Geri düştüm ya. Uf ya. Uf. Bunun ayakkabılarında ne var lan? Oo, 45,5 ayak kullanıyor. Oha! 45,5 ayak kullanmak ne ya? 45,5 ayak kullanıyor adam. Ne oluyor ya?
Ha, sonunda buraya geldim. Lan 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 gel buraya lan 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 lan. Kasa. Bu arada İrem Hoca ile matematik istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Çünkü yani ay, bak nazar değiyor işte. Metan'dan değiyor işte. Öbür videoda Metan'la konuşmuştuk. Ne konuşmuştuk? O bizim düşmanımız diye konuşmuştuk. Çünkü beni bir yerden bir yere düşürmüştü. De ben neden buraya gidiyorum lan? Düşürmüştü. Onun sayesinde nazar falan değdi. O yüzden Metan bizim düşmanımız arkadaşlar. Bundan sonra. Vallahi Metan kanalımı daha çok seviyorum, yoksa benim kanalımı bilemem. Ama şu anda Metan'la düşmanız var. Yani benim videolarımı izlerse haberi olur. Ama izleyeceğini çok düşünmüyorum. Hadi o zaman şunu yapalım. Oh yes be. Tamam tamam. Tamam yes. Yes. Hayır. Lan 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 lan. Lan. Şurada hemen atlamam lazım. Hayır. Düştüm ya. Kaç? 12 dakika olmuş. Ama keskinliği mi açsam lan? Ama yani facecam'im elime doğru yansıyor. Nasıl açsam da göremezsiniz ki.
Aman ben çarkı çevireceğim. Ne? Hiç yok mu? Gerçekten mi? Arkadaşlar ben parayı... Aa, buldum. Elmas şeyi kazanıp onu satacağım ve param olacak ve çarkıfeleği de çevireceğim. Çok iyi. Mantıklı. Hadi. İşte. Akılsız diyenler de şu anda kesin maldır ya. Birazcık aptal jetonu var sanıyordum ama hiç yok. Akşam 115 lira. Ama 8000 TL var. Akçem değil, onlar da TL Türk lirası. Ama onu da harcamak istemiyorum. Zaten oyunda tüm legendary ve tüm epic itemleri toplamıştım. Çarkıfelek sayesinde bir şey sayesinde ya da bazıları bir şey olmuş. Böyle bir saati yaklaşmış. Lan lan lan. Okula. Bu arada dün minnoş tabletimi çalıştı. Aslında o dün video yayınlandı. Dün yayınlandı o video. Ama o şey aslında haftalar önce olmuştu. Tam videonun sonuna geliyoruz artık. Cıvkım çıktı. Böyle seriler istiyor ve videoları istiyorsanız abone olmayı, like atmayı. Bitti. Dur. Bitişi de hep bize arkadaşlar yapacağım. Evet arkadaşlar, hep bize arkadaşlar.